Evet arkadaşlar.
Merhabalar, hoş geldiniz kanalımıza, sefalar getirdiniz.
Evet.
Nasılsınız, <laughs> iyi misiniz?
Ben dış ses olarak çok zamandır az konuşuyorum. Onu dikkat ettim. Biraz fazla katı konuşayım bu sefer de.
Tabii ki olabilir. Ben de bugün mümkün oldukça az konuşmayı deneyeceğim. Çünkü birazcık boğazlarımdan rahatsızım.
Olabilir.
Sesim de öyle zaten.
Tabii alerji oldu.
Neyse.
Soğuk şeyi var. Yani soğuk.
Evet.
Grip yaygını var.
Alerji beni bayağı bir etkiledi. Bahar alerjisi. O yüzden hapşurmalar falan derken sizlere zaten geçenlerde burun damlası göstermiştim. Sprey pardon, damla değil o.
Evet.
İyi geliyor ama yine de böyle boğazlarımda acı.
Tabii.
Bir de hapşurmalar var. Neyse. Can sağlığı olsun. Bunlar gelip geçici şeyler. Evet, hemen başlayalım şöyle videomuza. Bugün Fulya Funda'yı okuldan alınca birazcık dolaştık. Hemen şöyle bir peniye uğradık. Bunu çok seviyorlar böyle hemen atıştırmalık olarak. Şöyle.
Çok faydalı, çok güzel bir şey. Ben de seviyorum.
<laughs> Aynen şöyle.
Faydalı, faydalı süt var içinde.
Evet, şöyle onu aldım. Şu da karın doyuracak bir şey değil ama bildiğiniz şey kağıt parçası gibi. Bunu da seviyorlar böyle.
Es papiye.
Onu da aldık hemen. Ondan sonra şöyle Peri'den bugün menümüzde değişmezse bakalım. Belki de değişik şey de yapabilirim. Geçenlerde 2 tane almıştım. Üçüncüyü yine pomes aldım. Şöyle bol yesinler diye. Ispanak aldım. Ben aslında öncelerden fark ettim de kendimde, değil mi? Bayağıdır ıspanak yapmıyorum.
Evet, geçen gün bir şey yaptık böyle, bir ne yaptık? Bir mağazaya gittim ben.
Makarna da.
Dedim çocuktan beri ıspanak yemedik biz dedim.
<laughs> Evet. Çok yapardım ıspanağı. Özellikle böyle makarna yaptıktan sonra makarnanın üzerine koymaya. Bunlar hazır böyle. Güzelce soğanla, baharatla ben bunları kavuruyorum.
Evet.
Hem böyle yemeyen çocuklar bile yiyor yani. Güzel oluyor. O yüzden hemen aldım.
Yani biz zepseyi seven bir aileyiz. Hakikaten yani zepseyi çok seviyoruz, yiyoruz.
Evet. Zepseyi seviyoruz. Gerçekten öyle. Hemen şöyle kızlar yoğurt almışlar kendilerine. Buna da bir şey değilmiş galiba. Delmiş burasını ya.
Olabilir.
Şöyle. Birazdan yeriz zaten. Yiyecek olarak pek fazla bir şey almadık. Onları aldık. Şöyle hemen Aksiyon'dan yine kızlara şey aldım. Dudaklarını soğuktan koruması için.
8 tane Labalo 1.60 mı? 1.60 galiba, 1.50 mi ne?
Öyle bir şey galiba.
Yoyu baba içinde şey varmış içinde, ne o? Badem varmış.
Tabii bu 8 tane de bir haftaya çıkarsa bizim evde.
Kokonat varmış.
Fulya Funda öyle yani çok kız çocukları genelde değişik oluyorlar.
Evet.
Bir hevesle alırlar sonra çöpte bulursun.
Şimdi arkadaşlar bak, kız çocuk dedi, hanım bastı benim yaralı yerime. Bakınız ben iki oğlan büyüttüm, böyle <laughs> zorluk görmedim.
<laughs> Ay.
Hepsinin şeysi güzel, başkası şey, davranışı güzel, saygısı güzel de hakikaten bu kız çok yoruyor beni.
Sevgisi güzel, şeyi güzel ama aynen. <laughs> Şöyle bir şey yoruyor şeyini mesela hemen okuldan çıksın gari, baba bugün bize bir şey lazım diye eve gidelim mi?
Kızlar beni yoruyor ya. Tak gidiyoruz.
İşte halbuki lazım değildi.
Tak onu alıyoruz. Tak bunu istiyoruz, alıyoruz.
Aynen. Ay baba bir tane kıyafet çıkmış, o kıyafeti alalım mı?
Evet.
Tabii ki erkek çocuklarında öyle bir şey lazım değil. Pantolon, gömlek, Bir şey alıyorsun, ayakkabı alıyorsun. Kızlar çok farklı.
Allah'ın bir de dertleri bitmiyor. Bütün gün dert dinliyorum. Dert babası gibi.
Şöyle bir şey,
Geliyorlar. Bunu buna atıyorlar.
kız çocuğu deyince bazı şeyler var mesela. Video çekerken de aklıma geldi. Bazı zihniyetler var mesela. Kız çocuğunu evlat yerine koymuyorlar. Tutturmuşlar bir kafalarında illa erkek çocuk. Bence bir evde kız çocuk olması çok önemli. Bir kere evinizde kız çocuğunuz varsa zaten bereketiniz çoğalıyor. Kız çocuğu demek bereket demek.
Evet.
Hiçbir zaman erkeğin kızın ayrımı olmaz. Benim için aynen evlat evlattır.
Olmaz öyle şey.
Hatta anne babalar hastalandığında yani erkek çocuklarını anlatamadığı her şeyi kız çocuklarına anlatıyorlar. Kız çocuklar anneyi temizler, yıkar, yani her şeyi yapar. O yüzden bu zihniyetin değişmesi lazım.
Her eve bir kız lazım.
Evet. Allah isteyen herkeslere versin.
Amin.
Oğlunu da versin, kızını da versin.
Amin. Amin. Üçe üçe versin. Dörde dörde versin.
<laughs> Bizim gibi ikiz ikiz versin.
Amin.
Hemen şöyle geçelim.
Bakın bunu bak niye aldım gene? Bunu ben Fulya için aldım. Bu ne? Klebestift yani Heißklebepistole.
Evet.
Ne diyor? Silikon tabancası istiyorlar Türkiye'de ona. Ivır zıvır yapıştırıyor. Onda bununla oynuyor.
Silikon tabancasının ucuna takıyorsun bunları.
Ha işte.
Eridikten sonra istediğiniz şeyi yapıştırıyorsunuz.
İşte ondan Fulya kullanıyor.
O yüzden kızlara bunlar böyle <laughs> lazım oluyor. Şöyle bunları aldık. Bir tane hemen koku aldım bakalım.
İnşallah iyi çıkar.
Aynen. Yukarısı içi. Ondan sonra şöyle silikon ihtiyacım vardı. Beyaz değil bu, transparan değil mi?
Transparan evet.
Temizlik yaparken ben genelde şöyle ocakların kenarlarını,
Şurası göstereyim de.
evet,
Hanım çok temizlik yapmış. Buradaki silikonu yemiş.
musluk kenarlarını, şu ocak kenarlarını diş çubuğuna böyle kazıyorum. O silikonu da yedirmişim. O yüzden su damlıyor. Bu da lazımdı. Öyle bunu aldım. Hemen şöyle dursun. Ondan sonra son olarak da şöyle siyah maske aldım.
Evet arkadaşlar. Bakın.
Bu da 1.70 mi olması lazım?
2 euro reklamsız.
2 miydi?
2.
Ha tamam, geçen ben 1.70'e kasa dolu diye bırakmıştım da. 2 euroya.
Oo, 20 kuruş zarar ettin beni.
<laughs> 2 euroya siyah maske gerçekten çok güzel. Özellikle burun bölgelerini şuralarda.
Evet arkadaşlar.
Siyah gözenekleri de açıyor.
100 gram. Yani az değil 100 gram. Hakikaten.
Az bir şeye sürdüğünüzde şey oluyor zaten. Gerçekten çok iyi. Hemen bundan aldım. Ondan sonra çocuklardan bahsettik.
Evet.
4 tane çocuğumuz var.
Allah.
Birine birine lazım olur. Usulsu ceyiz düzmek lazım.
Abo. Büyük olan 20 yaşına girdi.
Evet.
Yani
Allah nasip ederse 8. ayda 21 yaşında olacak.
21 yaşında. Duyulur bakın. Bak.
20.
Evde 21 yaşında olan var ona göre.
<laughs> Şöyle fazla mal göz çıkarmaz demişler.
Yani duyan duymayan söylesin.
Bir tane bundan aldım. Dursun kenarda diye.
Tertemiz.
Şöyle kocaman Edelstahl. Yani Edelstahl neydi ya?
Çelik.
Çelik. Evet, çelik. Hiç şey olmuyor.
18'e 10 çelik.
Bozulma falan olmuyor. O yüzden böyle kocaman aldım bir tane. Bazen işte şey oluyor. Ne bileyim böyle mevlüt oluyor, misafir oluyor bayramlarda. Sarmalarda her şeyde lazım olabiliyor. Hep küçük alıyorum. Dedim bir tane de böyle büyük olsun. Şöyle kocaman.
Tabii ki.
Bu da yalan söylemeyeyim 25 euro muydu? Öyle bir şey işte 24.90.
O civarda.
25 euroya bir tane de bundan aldım böyle. Benim ses gitmeye başladı yine. Hemen şöyle bardak.
Ayar bozuldu gene.
Evet, şöyle bardaklardan aldım.
Bunların şeyinden yeşil gibi görünüyor da paketinden. 6 tane de bunlardan aldım. Bunlar da 6 tanesi 5 euroya öyle geldi değil mi? 5 euroya.
Evet.
Şöyle 5 euroya aldım.
2,49 paketi.
Aynen öyle. Böyle hem lazım oluyor evde bulunsun dedim. Artık yavaş yavaş her şeyi alıp alıp depoya bir şeyler koyacağım.
Yani 4 tane çocuk var. Demek ki 4 kere şey olacak. 8. 2 de şey sayarsan ooo.
Eskiler dermiş ki kız çocuklarının çeyizlerini beşikteyken hazırlamaya <laughs> başlayacaksın.
Öyle mi?
<laughs> Ben ama öyle 21 yaşına geldim ama daha hala bir şey almadım. Tabii ki bu lafımın şakası. O gün geldi mi zaten yani her şey paraya bakıyor. Gidiyorum aynı günde çeyizi düzüp geliyor.
Ya bu şimdi bu işler gönül işi yani gönül hoş tutması lazım ki sevmesi lazım.
Aynen öyle.
Yani zorla bir şey olmuyor. Şimdi gidip de oğlana da oğlum evlen diyemiyorsun. Yani kıza da diyemiyorsun.
Kıza da tabii ki
Kıza da diyemiyorsun. Bir de problem olan kız tarafında hiç kimse gidip de kızımı al diyemiyorsun. Bakınız bu çok büyük problem. Yani çok büyük problem. Oğlan başka, oğlan şey gibi, cingen gibi. Bir oraya gider, bir oraya gider.
bizim köyde büyüklerin bir sözü vardı. Şimdi çingen deyince bazı insanlar yanlış anlaşılabilir.
Kötü mana değil yani, kötü mana değil.
Aynen. Mesela oğlan evi için şey derlerdi. Oğlan evi çingen evidir. Yani her kapıya gidebilirsin derlerdi.
Evet.
O yüzden gerçekten öyle. Allah oğlunu da kızına da herkesin karşısına hayırlı çıkarsın. O yüzden artık yani herkes korkuyor. Düğün yapıyorsun bir bakıyorsun bir ay sonra ayrılmış, boşanmış.
Evet.
Çeyizinde, altınında, paranın da her şeyden önce Allah herkesin karşısına hayırlı insanlar karşılaştırsın, çıkarsın.
Ama en büyük faktör bu son zamanlarda yani haberlerde çok görüyorum. En çok kavga takı kavgası.
Takı evet.
Adamlar birbirine giriyor ya, dövüyor birbirini takı kavgası için.
Önceden şey yaparlarmış ya, kız istemeye gittiğinde damada soruyorlarmış oğlunuzun sigortalı işi var mı? Eski insanlar.
Evet.
Ondan sonra bir şeyi var mı? Camiye gidiyor mu? Namaz kılıyor mu?
Evet.
Şimdi de kaç tane altın takacaksınız? <laughs> Evin var mı?
Kaç tane bir de en büyük faktör gene bu Almanya'da ev.
Ev. Evet, evin var mı diyorlar.
Yani evi olmayan <clears throat> kusura bakmayın, evi olmayan evlenemiyor. Hakikaten.
Allah öyle düşünenler de şeye karşı tarafın oğlanın evi yoksa kız vermiyorsa o kızları kalsın evlendi. Yapacak bir şey yok.
Kalsın değil mi? Daha kız mı yok ya?
<laughs> Benim oğlum da var, kızım da var. O yüzden aynen.
Kız mı yok ya?
O yüzden şey düşünmen lazım. İki tarafı da karşılıklı düşünmen lazım.
Tabii ki.
O evde huzur, mutluluk varsa evin de olur, araban da olur, sarayın da olur.
Şimdi ben bir küçüğünüz olarak kaynanaya konuşmak istiyorum kaynanalara.
Yani huzurlu olun.
Biraz insaflı olun. Karşı tarafı düşünün.
Kız tarafına mı diyorsun? Kız tarafı anneleri.
Tabii kız tarafı diyorum. Başka ne diyeceğim?
<laughs> Kız anneleri kaynana deyince şimdi yanlış oldu.
Ha, işte kız annene konuşuyorum.
Evet.
Hani biraz insaflı olun. Elinizi kalbinizi koyun. Hepimiz yani Allah'ın kuluyuz. Birbirimizi ezmen.
O şöyle bir şey oluyor. Genelde oğlan çocuğu olmayan anneler, tek kızları olanlar karşı tarafı inanılmaz derecede bazıları yani bu sadece sözde değil gördüklerimiz de var ezme derdinde. Ne kadar bir şeyi fazla isteyebiliriz? Eşimin dediği gibi de yani bazen şakalar şey oluyor. Elinizi kalbinize koyun. Herkes insan evladı.
Tabii. Diyelim.
Neyse hadi bakalım.
Ve sonra göre görüşürüz değil mi?
Görüşürüz aynen.
Evet, bir aksiyona uğradık bakalım neler gelmiş diye. Şu ne acaba? Değişik bir şeymiş.
Bilmem.
Neymiş böyle bu?
Yoğurt şeysiymiş tabi şeymiş.
Şöyle şeyi de var, kaşığı da var.
Evet.
Müsli falan galiba.
Miş yoğurt kaşığı yapıyorum.
Bakalım. Evet evet, şurada gösteriyor. 2.99'a.
Bak bunu alalım.
Allah'ım.
Pavu.
Bakalım şey var mı? Değişik çay bardağı ben. Bardak bakacağım da.
Galata. Niye?
Yok onlardan değil. Onlar artık şey değil.
Paşabahçe'nin bir de.
Onlar iyi olmuyor. Saplılar daha güzel oluyor da.
Haber 9.
Hayır bu şeye incesi varsa.
Paşabahçe'nin bu da maşallah.
Bakalım su bardakları var şöyle.
Buna bak. 1.49'muş. Değil ya para.
Onu içesiye kadar 2 saat geçer.
Misafir kalkmadı evden.
<laughs> Su bardağı. Geçen gün ben su bardağı beğenmiştim. Şöyle çizgiliydi ama onlar değil. Şu ince bir şey. Bak şu kırık, onu elleme.
Gördüm.
Şöyle güzel bir şey var ama. Fulya Funda gel annem bakalım bir. Koku alalım annem, kokulardan gel.
Koku mu?
Evet.
Ne, hangisi istiyorsun?
Bardaklar aldınız mı?
Evet aldık bir de kokusu öyle bir şey aldık. Bu şeye benziyor.
Tamam.
Gelin çeyizine koyarız ama çok ağır,
Ay çok güzel bu.
<laughs>
çok ağır geldi. Burnum acıyor.
Benim şöyle terasta kullandığım ocağın gazları. Onlar da 1.77'ye düşmüş. Bunlar bayağı bir pahalıydı değil mi gazlar?
E tabi.
Baktılar fazla şey olmadı, soğuk.
Kara kış geçti.
Aynen, alan yok. Ucuzlamış birazcık. Bakalım hadi gel. Genelde her zamanki şeyler. Şunlar. Önceden Türkiye'de 1 milyoncular vardı ya.
Evet.
Oralarda bulurduk.
Ya bu çıkalı çok şey yapmadı ya.
Aynen, şimdi her şey var.
Pek kalmadı.
Şurası da şöyle. Bugün şansımız aksiyon boş. Gördüğünüz gibi normalde üst üste olur insanlar ama boş saate denk geldik. Şöyle hemen mutfak bezleri buldum. Bakın yaklaştırayım. Bunlar Baumwolleymiş. Belli zaten böyle kumaşlarından. 2.79'a 3 tanesi. Bir de böyle 7 tane var 4.95'e. Şunlar güzel ama.